Evet sevgili öğrenciler, bugün sizlerle e, güzel yazı defterine e, yazı çalışması yapacağız. Çizgi çalışmalarından bir tanesini örnek olarak size göstereceğim. E, sizler de derse başlamadan önce e, güzel yazı defterini e, hazırlayın. Kalem, silgi, bunlar her zaman zaten lazım olacak eşyalar. E, güzel yazı defterimiz dik e, çizgili, dik e, temel harflerle kılavuz çizgili yazı defteri yazıyor genelde üzerinde. Bu yazı defteri ya e, daha önce aldığınız bir defter, güzel yazı defteri olabilir. Ama dik çizgili olacak bunlar. Eski defterler olmayacak. Yani eski defterlerde eğik çizgiler vardı. Burada hafif e, silik bir şekilde çizgiler var. Bu çizgiler e, şu anki defterimde dik çizilmiş. Dik dik böyle noktalı e, çizgiler var. Bu defteri bu yıl kullanacağız. E, bu defterden başka evinizde bulunan sette aldığınız e, defter vardı. E, o defterde yine güzel yazı defteri olarak kullanılabilir. O biraz daha büyük boy şeklinde idi. Şimdi e, çizgi çalışmasına geç, geçiyoruz. Evet sevgili öğrenciler. Şimdi güzel yazı defterine geçtik. Ben birkaç tane buraya örnek olarak yaptım. Şimdi bunların üzerinden giderek size göstermeye çalışacağım. Burada çocuklar, e, buradaki yukarıdaki köşeden aşağıdaki diğer çizginin köşesine, yani burada bir aralık var. E, bir şu şekilde aralıktaki şöyle bir çizgi çiziyoruz. Yani merdiven gibi şöyle bir bakın bu şekilde. E, buradaki köşeden bu köşeye e, bir eğik çizgi çiziyorum. Sonra bir e, sanki böyle bir boşluk atlıyorum. Burada bir çizgi var ama onu boşluk atlıyorum. Daha sonra yaklaşık sizin parmağınızda bir parmak. Benim parmağım biraz büyük olduğu için bir parmaktan daha küçük görünüyor ama sizin parmağınız küçük olduğu için yaklaşık bir parmak şeklinde diğer eğik çizgimi çiziyorum. Bu şekilde diğerini, diğerini e, bu şekilde yaparak bir sayfayı tamamlayacağız. Bu şekilde buraya ben noktalar koymuştum. Onlara birleştiriyormuş gibi yapıyorum. Zaten şöyle baktığınızda sizin gözünüz diyecek ki doğru yapıyorsun veya yanlış yapıyorsun diyecek. Yani siz bunun birini dik yapsanız zaten e, bunu gözünüz kabul etmeyecek. Diyecek ki yanlış yapıyorsun. Bu şekilde yani çizdiğimiz çizgilerin hepsi şu şekilde duracak. Yani bu dik çizgiydi ya. Bu dik çizgiydi diyelim mesela. Bu dik çizgi, geçen dersinde dik çizgi yapmıştık. Bu sefer bu şekilde olacak. Çizgilerimiz bu şekilde çizeceğiz. Bu şekilde e, eğik eğik şeklinde defterimiz böyle düşünürseniz defterimiz bu şekildeyken bizim çizgilerimiz böyle gidecek. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde eğik eğik. Buna eğik çizgi diyoruz. Bu şekilde bakın bir tane boşluk bırakıyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum.
Bir tane boşluk bırakıyorum. Bu şekilde bir sayfayı tamamlıyoruz. Daha tamamladıktan sonra e, bana resminizi, resmini çekip göndermenizi istiyorum. Sizlere kolay gelsin. İyi günler.